Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Pochinki muhtarı olduğum için Pochinki atlayacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun ve yorumlara kalp atın. Sizi seviyorum, cansınız. Hadi başlayalım. Şöyle bakalım. Nereye atlayalım? Da. Biraz sesler gelsin. Şöyle Pochinki mi atlayalım? Ne? Tamam. Bir şey söyleyeyim. Pochinki. Aslında şey alırım ya. Şöyle yavaşça gidelim. Arkadaşlar, paraşüt desenim var ama takmadım demeyin. Bir de çanta desenle paraşüt deseni de takmadım. Onu videoda unuttum. Hatta kuzenim de şahit. Gördüğünüz gibi şöyle başlayalım. Arkadaşlar, 2 ay sonra çekilişlerimiz başlayacak ve bir iki hafta sonra da 3 arkadaşım kanalı açacak. Arkadaşlar, kaçıyorum çünkü adam buradan silah bulma ihtimali %50. Çok kaçmam daha da mantıklı oldu. Oo, kral 3 seviye ile. Kar 98. Adamları tak diye öldürürüz. Fuck. Evet, bir arkadaşımız gider gitmez öldü. Ama adamın suçu değil kesinlikle. Dipi dipi dipi. Hadi. Konuş konuş. Adam.
Ben balkona gitsene.
Arkadaşlar. Şöyle. Adam gerçek büyük ihtimalle aynı.
Mermim az kaldı. Dikkat etmem lazım ve Kar 98'im var. Güzel. Arkadaşlar isterseniz biz onu alalım çünkü benzin şey arkadaşlar pardon çok özür dilerim. Mermi bitecek ve sıkıntıya gireceğim. Fazla da mermi kalmayacak. Kardeş senden bir star alır mıyız? Oo SKS'ymiş gerek. İsterseniz şu mermileri alıp DP alayım sonra yoluma devam edeyim. DP'yi alalım arkadaşlar. Şöyle şunları atalım. Şu tabancaya da gerek yok aslında. Hiç istemiyorum. Kardeş çatışma vardı. Neredesiniz? Alan burada değil ama sıkıntı değil. Arkadaşlar videoyu durdurup bir ben geliyorum. Evet arkadaşlar başladık. Gördüğünüz gibi şöyle Kar 98'de holo var çünkü fazla lootum yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şu adama güzel bir fark attım. Ne diyorsun?
Motoru al kaç.
Üzere gitmiş olabilir. Şu kolayı isterseniz atalım.
Aga be, adam M4 bırakmış. Mermi sıkıntısı var da. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle motorumuzu binip şöyle 226 tane mermi çok değil mi ya? Hemen kaçalım arabamıza. Bu motor ölüm motoru, sakın mecbur kalmadıkça binmeyin. Ben o gün Miramar'da takla ata ata düştüm arkadaşlar.
Ne yapacağım kuzum? Hiç kazan. Evet arkadaşlar, bir lootlanıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyorum. Şöyle 3 numara yüzünden öldü arkadaşım. Ve ben de çarptı ama benim yarı canım gitti. Tam ben canlı basarken gene ona bir rezon çarptı. Öldü arkadaşlar ama çok üzüldüm. Bir şey olmaz. Şöyle işaret şeyi var, atayım zaten oyun biter. Arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Kuzen bence
Patlamasın. Yok ya, bir şey olmaz.
kuzen ben kuzen nereye gidiyorsun? Sizce? Kuzen
Hayır hayır, onun üstüne almak istiyor.
hayır.
Arkadaşlar.
Çabuk almamız lazım. AVM. Hayır ya.
Ser şansımız.
MK alalım.
Kart kalk.
Karın yerine onu alsaydım.
Yok ya, kar daha iyi.
Orada pussaydık ya.
Nereymiş?
Sen bir dürbünle baksana, şurada çok adam oluyor. Sen ne burada arıyorsun lan?
Kanka bir dur. Tamam. Bir videoyu duraklatmadan. Evet arkadaşlar. Adam gördüm. Video çektim sonra. Devam ediyoruz. Şimdi 4x'e falan taktım.
Buradan arıyor.
Şunda mı kuzen?
Evet.
Böyle gidiyoruz kuzen. Basmadan. Beni köprüye kadar götürür herhalde. Şimdi. Ne? Kuzen şimdi ben adam var şimdi.
Kuzen onun önünü kapatmayın.
Kuzen dur ya.
Yapacağım biliyorum. Atladı ya şey. Kuzen. Kuzen bunlar ekip lan kuzen.
Bunlar iki kuzen ama ne yapabilirim?
Öldük ya. Kuzen onların bir canına bakalım mı?
Arkadaşlar ya. Şunun iki tam.
Bayılıp.
Bunun pert.
UMP'si varmış ya.
Evet arkadaşlar güzel bir takım. O öldü mü?
Hileci de olabilirlerdi.
Yok ya. Keşke kaçsaydım ya. 5 killer ve 1 MVP'lik. Herkese görüşürüz. Bye bye.